Evet, değerli Art TV izleyenleri, bilmiyorum bu tür gayri resmi ve kravatsız denilebilecek iktisadi endeksler yapılabilir mi? Ama zannedersem bu tür alternatif ölçüm tarzlarının, alternatif düşünme, alternatif mukayese tarzlarının olabileceğini düşünüyorum ve bunun verilerinin resmi veriler olması gerekmiyor. Şahısların kendi kaydettikleri bir takım sayılar, güncelerine çiziktirdikleri bazı sayılar bile böyle bir konuda aslında bize bir fikir verebilir. Tabii benim şahsi tecrübemle biraz ukalalık yaparak söyleyecek olursam pek çok şeye artık ben para vermiyorum. Eskiden parayla aldığım pek çok şeyi bugün bedava bulup kullanıyorum. Dolayısıyla benim bütçemde mesela simidin ve ekmeğin o kadar mühim bir girdi kalemi olduğunu söyleyemem. Yani şimdi tabii iktisadın netice itibariyle geçinip gitmek sanatı olduğunu düşündüğümüzde geçinip gitme yollarını bulmuş bir kişinin aslında bu sayılara takılıp kalması, hatta paraya takılıp kalması pek de önemli olmayabilir. Bir de tabii şöyle düşünmek lazım her zaman: insanın hünerleri ve tecrübesi arttıkça verili kaynaklardan sağladığı faydanın, her türlü faydanın artma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bu bir verimlilik artışıdır aslında. Efficiency tabir edilen verimlilikteki bir artıştır. Kıt kaynaklarla, mevcut kaynaklarla Hatta eskisinden daha az kaynakla daha fazla netice almak mümkün hale gelebiliyor. Dolayısıyla böyle bir verimlilik artışı eğer oluyorsa şahısların ekonomisinde ve toplumların ekonomisinde bu iyi bir şeydir. Ve geçenlerde tesadüfen dinliyordum. Daron Acemoğlu'nu dinliyordum. Bu çok şöhretli bir iktisatçı. İşte ekrana çeşitli grafikleri almış, izah ediyor. Profesör Daron Acemoğlu diyor ki Türkiye'nin verimliliğinde bir artış yoktur diyor. Şimdi öyle bir cümleyi ben işittim. Onu bilemem. Çok daha sofistike hesapları vardır herhalde iktisatçıların. Ama kendi namıma şunu söyleyebilirim. Benim şahsi verimliliğimde ve üretimimde bir hayli artış olmuştur eskiye kıyasla. Ama bunun sebebi nedir? Hem benim mütemadiyen bazı şeyleri tekrarlayarak pratik yapmam neticesinde bazı hünerleri idman yapa yapa öğrenmiş olmam benim verimliliğimi mesela arttırıyor. Ama bazı teknik cihazların, yani iktisatçıların söyleyişiyle sermaye malı denilebilecek şeylerin benim tarafımdan kullanılmasıyla, benim bunları kullanmayı öğrenmemle yaptığım şeylerin daha verimli semereler verdiğini de biliyorum. Şimdi tabii sermaye malı girdisi olmadan çıktı beklemek beyhudedir. Tabii burada insan kaynakları ile sermaye malları girdisinin birbirini tamamlamasının icap ettiğini ben buradan da anlıyorum kendi hayatımdan. Şimdi mesela şu Art TV'yi bir amatör faaliyet olarak düşünmeyelim. De mesela profesyonel bir kanal olsa bu. Şimdi bu takdirde tabii insan kaynakları ve sermaye malları, reklam gelirleri, maliyetler, gelirler gibi, bütçe gibi ya bilanço gibi şeylerle, terimlerle düşünmem lazım gelirdi. Şimdi böyle bir şey olmuş olsa mesela bu yayınların yapıldığı teknik donanımlara sermaye malı denilmesi icap ederdi. Ben de insan kaynağı kategorisine kategorilenirdim. Şimdi Böyle bir durumda verili bir sermaye malının işletilmesinde insan kaynağının hünerlerinin ve emeğinin, vasıflı emeğinin ama o verili bir sermaye malından azami faydanın istihsal edilmesinde çok mühim olacağı aşikardır. <clears throat> Ama bunların dengeli olması lazım. Benim sağduyum bunların dengeli gelişmesi gerektiğini, sermaye mallarındaki girdi artışıyla emeğin hünerindeki veya insan kaynaklarının vasıflarındaki artışın birbiriyle dengeli yükselmesi gerekir. Şimdi ben bu bağlamda mesela mevcut teknik donanımlarımın hakkını tam olarak verebiliyor muyum diye kendimi yokladığımda belki de bu kaynakların tam olarak henüz bu kaynakların dahi tüm kapasitesiyle kullanılmadığını söyleyebilirim. Şimdi böyle bir bilgisayar donanımı mesela bu Ay'a gidilen 1960'ların 70'lerin Apollo programının bilgisayar sistemlerinde yokmuş. Şimdi biz aslında son derece sofistike ve pahalı teknolojileri fevkalade banal banal şeyler için kullanıyoruz aslında. Şimdi bu bağlamda düşünüldüğünde insan kaynaklarının acaba kendi bugün elindeki teknik imkanların potansiyelini son raddesine kadar realize edip etmediği dahi sorulabilir. Şimdi bu durumda çeşitli teknik imkansızlıkları itham etmek yerine belki de makul bir öz eleştiride insan kaynaklarının çalışmasıyla, idmanıyla, tahsiliyle kendini geliştirerek bunları mümkün mertebe potansiyellerinin son raddesine kadar kullanmayı, bunlardan semere üretmeyi öğrenmesinin lazım geldiğini söyleyebiliriz. Bir de tabii iktisatta belki şöyle bir faktör de olabilir. Şimdi eskiden ayrı ayrı şeylerin ve ayrı ayrı ürünlerin ancak tüketilmesiyle hasıl olabilecek bazı neticeler bugün birleştirilmiş olarak bir sistemin içerisine sıkıştırılmış. Şimdi mesela ben yine şahsi tecrübemle konuşuyorum. Bugün mesela ben müzik için hiçbir para vermiyorum. Ama 1990'lı yıllarda, 2000'li yılların başında CD albümlerine bir hayli para verdiğimi, onların benim cüzdanımdan çıkan paranın epeyce bir kısmını tuttuğunu biliyorum. Fakat bugün benim aldığım ve arşivlediğim pek çok şeyin ötesinde neredeyse her şey bedava olarak bulunuyor mesela internetten. Şimdi dolayısıyla eskiden benim bir harcama kalemi teşkil eden şey bugün o harcama kalemi olmaktan çıkmıştır. Benim için bir nevi bedava bulunan bir şey haline gelmiştir. Tabii bu tür şeylerin arttığını ben hissediyorum. Bu tabii refahın görünmeyen aslında girdilerinden biri olabilir. Şimdi mesela ben bugün kitaba da para vermiyorum. Zira bugün pek çok kitap orijinalini aratmayacak tamlıkta ve bollukta ve eskiden hatta bulunmayan şeylerin dahi bilhassa İngilizce lisanında PDF formatlı dosyalar halinde bulunabilir olduğunu biliyorum. Şimdi benim mesela eskiden harcama kalemlerimin mühim bir kısmını teşkil eden kitap bugün benim bir harcama kalemim değil. Çünkü bunları ben bedava buluyorum. Şimdi dolayısıyla benim gelirimin azlığı ve çokluğu aslında harcama kalemlerimin böyle bir harcamayı gerektirip gerektirmeyeceğine bağlı olarak da şekilleniyor. Şimdi ben okuyacağım kitabı bedava buluyorsam, dinleyeceğim müziği bedava buluyorsam, bu durumda bunlara vereceğim parayı vermiyorum. Başka şeylere mesela harcıyorum. Şimdi dolayısıyla bunlar aslında refahın pek dikkate alınmayan şeyleridir bunlar. Tabii şöyle bir şey de var. Bunlar tabii bedava gibi düşünülse de aslında bedava olmayan şeyler. Çünkü bunlardan istifade etmek için de insan sermayesinin geliştirilmiş olması, insan kaynaklarına evvelce yatırım yapılmış olması gerekiyor. Yani bunlardan istifade edilmesi, bunlardan hoşnut kalınması veya zevk alınması, iktisadi bir tatminler ekonomisi olarak düşünürsek bunlardan bir faydanın, bir tatmin bağlamında bir faydanın elde edilmesi yine evvelce yapılan yatırımlarla doğrudan doğruya veya dolaylı olarak bağlantılı. Şimdi bu bağlamda bizim kanıksadığımız şeyler var. Okur yazarlık, yabancı dil lisanı, bunları bilmek, insanın kulağının eğitilir olması ya da kulak eğitimi diyelim. Bunlar aslında kendi kendine olan şeyler olmaktan ziyade bunlar öğrenilmiş veya öğretilmiş melekeler olarak bunların da daha önceden yapılmış bir takım yatırımların bugün devşirilen semeresi olarak nitelendirilmesi gerekir. Dolayısıyla daha derin düşündüğümüzde bedava denilen şeylerin aslında bedava olmadığını, bunların maliyeti realize olmuş evvelki dönemlerin yatırımları olduğunu düşünmemiz lazım. Şimdi bu bağlamda bunları söyledikten sonra aklıma ne geldi? Şimdi 2000 yılının fiyatlarıyla bugünün fiyatlarını çeşitli usullerle kıyasladık. Ama dolmuş ücreti konusunda şu anda bir haberim yok. Simidin fiyatını da şu anda bilmiyorum. Onları da bir vesileyle öğrenirsem belki bunu bütünleyen bir programı sunabilirim. Tabii aslında bir de şöyle bir durum var. Şimdi iktisatta umumiyetle istihdam meselesi önemseniyor. Şimdi istihdamın bu refahta veya refahsızlık durumunda mühim bir husus olduğuna hiç şüphe yok. Ama bazı kişiler için istihdam refahı arttırmayan, refahı azaltan bir mahiyet arz edebiliyor. Mesela ben bunu kendimden biliyorum. Çalıştığımda veya bir profesyonel olarak bir tercüme yaptığımda o benim refahımı arttırmayan, azaltan bir faktör olarak tesir ediyor. Şimdi öyle yorucu bir şey ki o ve öyle yıpratıcı bir şey ki hele bu gibi şey donanımlarla, ilkel donanımlarla öyle bir şey yapmak maddi olarak getirisi işin kovuğunu doldurmayan ama insanı yormak ve yıpratmak bakımından insan kaynaklarını da yıpratan bir adeta amortisman <laughs> amortisman etkisi yaratan bir şey oluyor. Bu durumda ben rasyonel olarak düşündüğümde böyle olacağına çalışmam ve refahımı arttırırım diye düşünüyorum ve dolayısıyla benim için istihdamın marjinal faydası değil, marjinal zararı oluyor. Şimdi anlatabiliyor muyum? Şimdi iktisatçılar bazı şeyleri değerlendirirken bazı genellemelerle bakıyorlar meselelere. Mesela toplumda şöyle bir iş gücü kitlesi var. Şunun şu kadarı işsizdir, şu kadarı işlidir, şu kadarı çalışmak istese dahi iş bulamıyor falan gibi böyle tümel bazı kategorilerle yaklaşıyorlar. Hatta bazı iktisat kuramlarında işsizliğin tabii nispeti denilen natural rate of unemployment gibi bazı çok çeşitli şeyler var. Şimdi bu tür tümel genellemelerle bakarak bu verileri kıyaslayarak çok umumi bazı şeyler söylüyorlar. Şimdi fiyatlar konusunda da böyle bir bakış var. İstihdam konusuna böyle bir bakış var. Makroekonomiye böyle bir bakış var. Faiz işte nispetleri, işte ondan sonra çapraz kurlar, bilmem ne şeyleri. Fakat baktığımızda iktisat denilen şey kelimenin ve mefhumun öz manasıyla ev geçimi ve hane halkı geçimi demek oluyor ki Yunanca'daki bu ekonomi kelimesinin Yunanca'dan geliyormuş. Asli manası öyle oluyor ve dolayısıyla bunun hangi ölçüde genellemeye el verir bir tabir olduğu, hangi ölçüde genellemeye el vermeyen bir tabir olduğu hususunda benim bir hayli şüphem var. Yani şimdi öyle bazı genellemeler var ki şahısların kendi hallerine, kendi tecrübelerine asla ve asla uymuyor. Şimdi bir takım söylenilen makro şeyler, umumi şeyler kişilerin şahsi tecrübeleriyle tenakus halinde olabiliyor. Tabii burada muhtemelen Söylenen bazı tümel şeylerle tikel şeylerin bir çelişkisi var. Yani bir cüz'i bazı şeylerle külli bazı mefhumların birbirine uymadığı durumlar olabiliyor. Şimdi tabii biz kitle toplumunda yaşıyoruz. Türkiye'nin nüfusu 80 milyonu geçmiş. İstanbul'un nüfusu 20 milyona yakın deniliyor. Tabii Türkiye'yi dünyanın bir parçası olarak düşündüğümüzde dünya nüfusunun 8 milyarı geçtiği söyleniyor. Milyarlık ülkeler var. Milyarlık nüfusları veya yüzlerce milyonluk nüfusları idare eden devletler kümeleri var. Dolayısıyla dünyada pek çok söylenen şeyin bu türden külli ve genellemeye uygun genellemeyle yapılan bazı şeyler olduğunu bildiğimiz için ve insanlar şahıs olarak aslında bu söylemle mütemadiyen karşı karşıyalar ve çoğu kez söylenen umumi şeylerin tikel durumlara veya cüz'i kendine özgü durumlara uymadığı bir dünyada yaşıyoruz. Şimdi meselenin aslında bence epistemolojik denilebilen, yani felsefi bilgi kuramı ile düşünüldüğünde pürüz çıkartan tarafı odur. Felsefi bir epistemolojiyle düşündüğümüzde, bilgi kuramıyla düşündüğümüzde bu türden söylemlerin hem iktisatta olsun hem siyasette olsun ve kitleyi ilgilendiren pek çok konuda böyle tezahür ettiğini anlıyoruz. Şimdi bu meyanda bir ara verip başka bir konuya geçelim.